Et paçası 6 kişilik. Pişirme süresi orta ateşte 90 dakika. Malzemeler: 400 gram kuzu gerdan eti, 1 adet orta boy soğan, 1 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı sirke, yarım adet limon suyu, 1 adet yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı tuz, 7 su bardağı su, 2 diş sarımsak. Servisi için 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber. Servis önerisi: Arzuya göre servis esnasında sirke ve sumak ilave edebilirsiniz. Yemeğin yapımı: 7 su bardağı sıcak suyu derin bir tencereye aktarın. 400 gram kuzu gerdan etini, kabuğunu soyduğunuz 1 adet orta boy soğanı, 1 yemek kaşığı tuzu ekleyin ve etleri haşlamaya bırakın. Orta ateşte 90 dakika kadar pişirdiğiniz etleri ve soğanları sudan çıkartarak bir kaba aktarın. Et suyunu kaynatın. Etleri bir bıçak yardımıyla keserek kemiklerinden ayırın ve ayıkladığınız etleri bir tabağa alın. Tabağa aldığınız etleri elinizle lime lime parçalara ayırın ve kaynayan et suyunun içerisine atın. Ayrı bir kaba yarım adet limon suyunu, 2 yemek kaşığı sirkeyi, 1 adet yumurtanın sarısını ve 1 yemek kaşığı unu aktarın. Tüm malzemeyi bir çırpma teliyle iyice çırpın. Hazırladığınız terbiyeyi ılıtmak için üzerine pişen çorbadan bir kepçe koyup hızlıca çırpın. Ilıttığınız terbiyeyi çorbaya azar azar döküp karıştırın. Ocağa aldığınız bir tavada 1 yemek kaşığı tereyağını eritin. Ezilmiş ya da rendelenmiş 2 diş sarımsağı tavaya aktarın. İyice kızaran yağın üzerine 1 çay kaşığı kırmızı toz biberi ekleyin ve yağı ocaktan alıp çorbaya ilave edin. Sıcak olarak servis edin. Afiyet olsun.